Sen de
Için çok şükür diyorum.
harika.
Yine de şanslıyız yani.
Aynen, ben de çok şükür ediyorum.
Teşekkür ediyorum hayata.
İsim nedir?
Gökçe.
Çok güzel. Köpeğinizin adı ne?
Vilma.
Vilma.
Çok fazla göç aldı. Bir de burası bütün turizmlere göre daha biraz pahalı. Ben yirmi yıldan fazladır burada yaşıyorum. Ama mutluyum.
Serap.
Serap Hanım, Bodrum'da mı yaşıyorsunuz?
Evet, Bodrum'da yaşıyorum.
Çok güzelsiniz maşallah bu arada.
Teşekkür ederim.
Siz de öylesiniz.
Damla.
Damla Hanım, siz de burada yaşıyorsunuz.
Evet, burada yaşıyorum.
Bu havayla ilgili ne söylemek istersiniz?
Güzel bir hava. Keyfimizi çıkartıyoruz. Gayet iyiyiz.
Çok iyi.
Keyfimiz yerinde.
Öyle görünüyor.
Yani evet, kesinlikle.
<laughs> Cips, kola, kola, kola diyorum ben.
<chuckles> Imm, şöyle <chuckles> güzel havayı görür görmez dışarıya çıkmak istedik. O şekilde.
Yani şu güzel manzaraya bakar mısınız? Biramı içiyorum. Oğlum yanımda.
<laughs> Evet, çok güzel.
Daha güzel bir şey olabilir mi?
Adı nedir?
Pascal Nouma.
Pascal Nouma. Ben Beşiktaşlıydım eskiden. Şimdi <laughs> çok iyi.
Evet, biz de öyleyiz. <laughs> Bodrum aşk, bence aşk.
<laughs> Çok güzel, güzel.
Ve şu güzelliğe bakar mısınız? Şuraya her gün gelip güneşlenip biramı içmek bile hayattaki en güzel şey olabilir bence.
Aslı gözlerin çok güzel. Direkt iltifatla başlayayım.
Teşekkür ederim.
Sen kaçırdın.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Ee, ne söylemek istersin? Hava çok güzel bugün.
Hava çok güzel. Mesela burada havalar çok dengesiz oluyor. Bir yağmur yağıyor, bir güneş açıyor.
<laughs> Nerede okuyorsun?
Okumuyorum. Zonguldak'ta.
Ne okuyorsun?
İnsan kaynakları.
Hmm, o yüzden. Herkese merhaba. Şu anda Kumbahçe sahilinde Bodrum'un en çok ziyaret edilen kafelerinden birindeyiz. Bodrum Belediye'ye ait Mahfel Kafe'deyiz. Bugün sanırım hava yirmi derecenin üstünde gibi, mübarek hava çok sıcak.
Daha yeni çıktık, çıkabildik.
Okey.
Cuma akşam uzun sürdü, yeni çıktık. Yürüyoruz.
Tamam. Peki sen bana mikrofon uzatsan ne sorardın?
Sen burada mı yaşıyorsun, sen de burada mı yaşıyorsun diye sorardım.
Çok, çok basitmiş ya, değil mi? Ben çok basit <laughs> soru soruyorum. Beni sınıyor şu anda. Hmm, sen akıl münakaşası mı yapmak istiyorsun benimle?
Hayır, asla öyle bir amacım yok.
Canım benim.
Peki bütün dünya duysa ne derdin bu mikrofondan?
Öğrenci misin?
Onu sorardım sana. Kestik. <laughs>
Başka yere gittim biliyor musun? Hayırlı olsun. Ne bitti?
Teşekkürler, makine mühendisliği.
E, motor mu yapacaksın? <laughs> Ne yapacaksın?
Otomotor süreceğim.
Sen ne okudun? Merhaba, isim nedir?
Sude.
Sude.
Ben görsel iletişim tasarımı okuyorum. Hala öğrenciyim.
Öğrencisin. Nasıl gidiyor?
İyi.
Sen ne okuyorsun?
Ben İngiliz Dil Edebiyatı okuyorum.
İngilizcen var mı?
Var.
Sor.
Come on.
<laughs> Come on diyor ya, değil mi? Hadi lan.
Herhalde.
İngilizce güzel bir şey söyler misin Bodrum'la ilgili bir cümle?
Come on.
Çok beğendiğini söyledi.
Yani alt yazı geçecek misiniz?
İngilizce. Evet evet, rahat ol.
Tamam, düşünelim biraz.
Come on.
Zor bir şey var.
Hmm.
I'm in love with Bodrum diyebiliriz.
Teşekkür ederim o zaman.
Dedik bile.
İsim nedir?
Cüneyt.
Burada mı yaşıyorsunuz?
Misafirim burada.
Nereden geldiniz?
Bursa.
Bursa'dan geldiniz.
Evet.
Çok iyi. Peki Bodrum'da en çok sevdiğiniz şey nedir?
Bodrum'da en çok sevdiğim şey, aslında sevmediğim şeyden bahsedecektiniz.
Sevdiğim şey.
Sevilen hiçbir şey yoktur.
Bodrum'un mu?
Tabii canım.
Ama buradasınız şu anda.
Bana bir şey sorarlardı. Bak sana söyler.
Tarz, ne tarz müzik dinliyorsunuz?
Ben arabesk.
Arabesk.
Evet.
Kaç yıldır dinliyorsunuz?
Tam otuz beş senedir Küçük Emrah'ı dinliyorum.
Harika. Var mı son olarak eklemek istediğiniz bir şey?
Bir tek Emrah'ı görmek.
Küçük Emrah.
Hayatımda en çok istediğim şey o.
Neden onu, Hayransınız.
Onu bir görsem. Hayran ne demek ya? Onu göreyim, Allah benim canımı alsın. Bu kadar söylüyorum.
Anladım. <laughs> Teşekkür ederim.
Evet.
Sağ ol.
Bir şeyleri araştırmaktan hoşlanırım. Kitap okumayı severim ayrıca.
Baksana çok güzel.
Evet.
En son okuduğun kitabın adı nedir?
Ee, en son Gazap Üzümlerine başlamıştım ama.
Teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın?
Biz de harikayız. Nasıl gidiyor? Hava güneşli.
Hava çok güzel, Bodrum güzel, her şey güzel.
Ne kadar güzel şeyler söyledin.
Bir zamlar kötü.
Boş ver. Onda da bir hayır vardır belki. Dur bakalım.
Öyle mi?
İşler nasıldı?
İşler bugün fena değil. Güneşli olduğu için güzeldi satışlar.
Koklatır mısın bana?
Buyurun.
Sen de koklar mısın? Sonra bir şey söyle.
Çok güzel.
<laughs> Teşekkür ederim. Tamam.
Leyla.
Ama Leyla'yı denizden çekmen lazım. <laughs> Öyle mi?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Hiç, arkadaşlarımla <laughs> oturuyoruz.
Çok güzelsiniz. Bodrum'da en çok sevdiğiniz şey nedir?
Denize yani.
Evet. Sence bu havada denize girilir mi?
Hayır. <laughs> Yani çok soğuk zaten.
<laughs> Bur- burada yaşıyorsunuz. Öğrencisiniz.
Evet. Yani.
Okey.
Bu sene taşındım zaten.
En son okuduğun kitabın adı nedir?
Ee, Şeker Portakalı'nı bir daha okudum yani.
Bir daha söyler misin?
Şeker Portakalı.
Şeker Portakalı. Şeker yiyorsun bu arada. <laughs> Ne kadar güzel.
Evet.
Kameraya gösterir misin şekerini? Aa süper. Şekerlerle nasıl bir bağ var aranda?
<laughs> Hiç yok ki.
Çok ilginç değil mi ya? Şeker Portakalı. Ne? Kitabın içeriği ne?
Yani işte bir çocuk var, onun hayal gücü.
Etkilemiş mi seni?
Evet.
Hoşuna gitti.
Evet.
Ne anladın sonunda?
Yani e, küçücük bir çocuğun bu kadar yani çok üzücü aslında, sonunu söylemeyeyim <laughs> bence.
Anladım. Gözlerin de çok güzel. En son okuduğun kitabın adı nedir?
The Catcher in the Rye, İngilizce okul kitabı. Çavdar Tarlasında Çocuklar.
Öyle mi? Konusu?
Konusu bir tane çocuğun ergenlik hayatı diyelim.
Hmm.
Çok şey yapmadım. <laughs> Spoiler vermeyeyim.
Şey mi? Bir, güzel bir şeye benziyor. Farklı ismi var ama isminden bağımsız bir şey gibi biraz daha.
Evet.
Değil mi? Okey. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Hanımefendi, siz çok kibar duruyorsunuz. Şu an nasıl keyif alıyor musunuz bu andan? Ne söylemek istersin bu anla ilgili? Çok sakinsin. Çok güzel. Küpelerin de güzel. Balık mı o? Ağaç mı? Ne o?
E, yaprak.
Ne yaprağı?
Yaprak.
Yaprak. Çok güzelmiş. Aa, Rojda Hanım geldi. <laughs> Son olarak bir şey söylemek ister misin?
Hayır.
Teşekkür ederim. Sana şimdi söyleyeceğim. Rojda Hanım, gelin sohbet edelim. Nasılsın? İ- iyiyim, siz? Çok şıksınız her zamanki gibi. Ben yaklaşıyorum. Hava güzel. Ne söylemek istersiniz?
Vallahi hava güzel. Hava güzelse zaten her şey güzel.
Daha ne olsun?
Yani arkadaşımla böyle çok güzel eee, dolaşıyoruz.
Süper. Okay.
Her şey yolunda bugün.
Süper. Peki en son okuduğunuz kitabın adı nedir?
En son okuduğum kitabın adı, ııı, şu anda hala okuyorum, bitiremedim. Eee, ne Ezmeci'ydi, Esra Ezmeci miydi?
Olabilir.
Eee, psikolog bir eee, kadın yazar var. Onun kitabını okuyorum.
Ne anlatıyor?
Eee, İz Bıraktığın Kadar Varsın'dı sanırım. Bitiremiyorum ama kitabı ya.
Neden?
Bilmiyorum, bana pek şey gelmedi böyle.
Sarmadı.
Mesela diyor ki, eee, biraz diyor gizemli ol diyor, her şeyini diyor adamla paylaşma diyor. Ben öyle değilim ki. Ben <chuckles> bütün duygularım dışarıda benim mesela.
Belki başka bir şey anlatıyor, bilmiyorum şartıyla.
<chuckles> Ama güzel mesajlar da var kitapta yani.
Ne zaman onu da sesli bir şekilde söyler misin?
on üç Şubat'ta oyunumuz var. Pazar günü ikide. Yol Kültür Merkezi, evet.
Ha, Oasis, okey.
Oasis. Evet.
Ben teknisyenliğini yapıyorum.
Teknisyenliğini yapıyor.
Arka planda teknik işler.
Aynen, ışık ses şefi.
Süper. Görüyor musun Berkay? Arkadaş ışıkçı. Işık nedir sence?
Işık oyunun bence bel kemiği.
Bilimsel anlamda ışık nedir sence?
O bilimsel bilimsel anlamda çok derin bir konu o.
Bakar mısın güneşe?
Yani ışık hayattır bence. Işık olmadığı yerde karanlık. Karanlıkta da onu da siz söyleyin yani.
<laughs> Çok iyi. Bir, bir saniye. Son olarak o güneşi görüyor musun?
Güneşi öyle herkes göremez bence.
Vay, artiste bak sen. Tamam, senle şey yapmayacağım, yarışmayacağım. <laughs> Hey, adın ne senin? Merhaba. Çok güzel köpeğiniz. Havlasın ya, hiç sorun değil. Ben de havlarım. Wow.
Bir tane Bodrumlu görmedim.
Bitti. Bitti Bodrumlu.
Siz
Köpekten başka bir şey yok. Dönme köpek, dönme köpek, başka bir şey yok.
Dönme derken neyden bahsediyorsunuz?
Hanımlardan.
Hanımlar dönmüş demek ki.
Bizim gibi yörük değil her birisi. Biz yerli yörüyüz buranın.
Ha? İki dakika sohbet edelim, gelin. İsim nedir?
İlhan.
İlhan, sizin? Çok güzel görünüyorsunuz. Bu arada şununla şu nasıl bir uyumsa valla tamamen tesadüftür, emin olun.
Teşekkür ederiz. Yani yok, e, birini bir yerden bulduk, diğerini diğer yerden bulmaya çalıştık. Denk getirebildik bugün.
Çok iyi. Ne iş yapıyorsunuz bu arada? Çok düzgün bir Türkçe gördüm ben burada. <laughs> Kendimi gördüm. Diyor musun?
Yok, e, şu an bir şeyle uğraşmıyoruz, geziyoruz. Haft yani kışın çalışmıyoruz, yazın emlak işiyle uğraşıyoruz.
İlgi alanınız?
Yazın burada e, ama kış dönemi biliyorsun sakin.
Gayrimenkul.